Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası'nın 29. bölümünden Ayşe'nin bir fotosu geldi arkadaşlar. Kalp Yarası'nın 29. bölümünde neler olacak, artık son bir gün kaldı, bakalım yarın neler olacak, neler izleyeceğiz. Her an sizler için yenilikleri paylaşıyorum. Eğer sizler de Kalp Yarası fanıysanız o zaman kanalımı takip alarak herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.